Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere çikolata soslu tavuk göğsü yapacağım. Ben sütlü tatlılara bayılıyorum. Bir de üzerinde yoğun bir çikolata olduğunu düşünün. Gerçekten muhteşem oluyor. O zaman tatlımızın yapımına geçelim. Çikolata soslu tavuk göğsü için gerekli malzemeler: bir kilogram süt, üç kahve fincanı un, üç kahve fincanı şeker, bir paket vanilya, bir çorba kaşığı margarin, bir poşet toz krem şanti. Çikolata sosu için gerekli malzemeler: iki su bardağı su, iki su bardağı toz şeker, iki çorba kaşığı buğday nişastası, bir paket kakao, seksen gram bitter çikolata. Tenceremizi aldık. Ocağımızın altını yakıyoruz. İlk olarak bir çorba kaşığı margarini eriteceğiz. Margarinimiz eridi. Şimdi sütü ilave edeceğim. Toz şekeri ilave edeceğim. Sırasıyla bütün malzemeleri karıştıracağım. Toz şeker, üç kahve fincanı unumuzu koydum. En son vanilyayı koyacağım. Şimdi hızlı bir şekilde topak topak olmaması için tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Sonra yine mikserden geçireceğim krem şantisini içine eklediğimde. Ama pişirme aşamasında da sürekli karıştırıyorum ki topak olmasın. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Ve muhallebim kıvamını aldı. Görmüş olduğunuz gibi göz göz oluyor. Şimdi en son üzerine e, vanilyasını ilave edeceğim. Böyle bir kere daha şöyle bir vanilyayı karıştırıp altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi kıvam bu. Muhallebi kıvamını aldı. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi pişen muhallebime bir poşet krem şanti ilave ediyorum ve mikserle güzel bir şekilde çırpacağım. Şöyle önce bir karıştırayım etrafı sıçramaması için ve çırpıyorum.
Ve muhallebimiz hazır. Hazırladığımız muhallebiyi kare bir borcama döküyoruz. Çok güzel bir karışım oluyor. Özellikle krem şanti e, muhallebiyi daha beyaz hale getiriyor. Özellikle soğuduğunda daha çok ortaya çıkacak. Ve lezzetini inanılmaz etkiliyor. Muhallebiyi güzel bir şekilde borcama yaydım. Şimdi sıra çikolata sosunu hazırlamaya geldi. O zaman çikolata sosunu hazırlayalım. Çikolata sosu için ocağımızın altını yakıyoruz. iki su bardağı suyu döküyoruz. Çok yoğun ve güzel bir sos oluyor. Çikolata sosu oluyor. Kakaosunu ya da önce şekerini dökelim. Şeker, nişasta, kakao. Şimdi hepsini güzel bir şekilde yine muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Sonra içine bitter çikolata atacağım. Erimesini bekleyeceğim. Çok yoğun, güzel bir çikolata sosu olacak. Çikolata sosumun kıvamı tamamdır. Şimdi kaynayan çikolata sosumuza bitter çikolatamızı şöyle kırıp atalım. Kırıp atıyoruz ve içinde bu çikolatalar eriyene kadar birazcık bekleyeceğim. Sonra yine karıştıracağım. Bu arada ocağımızın altını da kapatabiliriz. Hemen bakıyorum çikolatalarım erimiş mi diye. Gerçekten çok hızlılar. Hemen erimiş. Harika bir sos oldu. Çok güzel bir şekilde yoğun bir çikolata kokusu hakim şu anda mutfağımda. Çikolata sosum da hazır. Şimdi muhallebimizin üzerine dökeceğiz. Çikolata sosumu muhallebimin üzerine güzel bir şekilde döküyorum.
Çikolata soslu tavuk göğsüm hazır. Gerçekten buram buram çikolata kokusu geliyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Şu an çok sıcak, demleyip size gösteremiyorum. iki üç saat buzdolabında beklettikten sonra, dinlendirdikten sonra afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.